E-Pazar Soft E-Ticaret yazılımından herkese merhabalar. Bugün sizlere blog yazısı oluşturmanın nasıl yapıldığını göstereceğiz. İçerik yönetimi içerisinde bulunan blog yönetiminden blog yazılarına tıklıyoruz. Yukarıdaki sağda artı butonuna tıklayarak blog yazısının başlığını, SEO bağlantısını, durumunu yeşil olarak tiklerseniz eğer blogunuz yazı olarak paylaşılacak. Blogunuzun detaylarını, yani yazmak istediğiniz metin içeriğini buradaki detay alanına ekleyebilirsiniz. Yazar seçimi yapabilirsiniz. Kimin eklediğini bu yazının seçebilirsiniz. Meta kısmında ise SEO'nuzun yapabilirsiniz. Yani blogunuza ait SEO çalışmasını buradan yapabilirsiniz. Bağlantılarda ise etiketleri, kategorilere, ilgili ürünleri ekleyebilirsiniz. Tasarım kısmında mağazanızı seçip işaretleyebilirsiniz. Yine mağaza kısmında da mağazanızı aktif hale getirirseniz yukarıdan yeşil kaydet butonuna tıklayarak blog yazınızı kaydetmiş olursunuz.